Program.
Olsun inşallah.
Nasıl bir program geliyor biraz bahsedebilir miyiz?
Çok eğlenceli, çok e, heyecanlı, temperamanlı, enter zor da bir iş aslında ama çok da keyifli. Yani yapmaktan keyif aldığım da bir iş oldu açıkçası. Çekimleri devam ediyor. Yoğun da bir iş ama bence e, karşılığını görecek, seyirci de karşılığını görecek çünkü e, hoş bir iş yani bence.
Bir yarışma programı olduğunu biliyoruz ama detaylarını pek fazla bilmiyoruz.
Evet evet var. Birçok ülkede oynanmış bir yarışma programı. Ondan sonra işte buraya getirdiler formatı. Formatı bizimkiler uyarladılar. Çok güzel bir hale getirdiler. Hızlıca hazırlandık. Çekimlerine başladık ama kalabalık bir kadro. Yani 100 yarışmacıyla başlıyor. 7 gün içerisinde 100 yarışmacı e, tek tek eleniyor. En son bir yarışmacı kalıyor ama o süre içerisinde her gün birileri 100 bin lira kazanıyor. Yani günün sonunda. E, böyle bir şey var. Etap var. E, önemli etapları var. Ama bence heyecanlı. Yani insanlar seyretmekten çok keyif alacaklar.
Siz nasılsınız peki efendim? Gör- Uzun zamandır da göremiyorum.
Yorgun.
Evet yorgun gördük sizi biraz.
Yorgunum çocuk, yorgunum çocuklar. Evet, yorgun. Biliyorsunuz.
Çekimlerden dolayı mı?
Evet biliyorsunuz. İki senedir çok ciddi bir tempoyla çalıştık. Ee, alnımızın akıyla işimizi bitirdik. Üzerimize düşeni yaptık. Çok da güzel bir iş oldu açıkçası. Ee, ben yaptığımız işten memnunum. Arkadaşlarımdan memnunum. Onlar bizden memnunlar. Çok da güzel bir sonuca ulaştık. E bundan sonra başka projeler yapacağız artık.
Efendim son pro son projenizde sizi yapımcı olarak gördük ama yapımcılığa devam edecek misiniz?
Pardon.
Böyle proje yazıyor musunuz?
Edeceğiz. Edeceğiz. Evet. Evet.
E, dizi de güzel gidiyordu aslında. Sevenleriniz de çok merak etti. Hani neden final yaptınız?
Bazı şeyleri çok fazla uzatmamak gerektiğine inanıyorum. Çünkü bazı şeyleri fazla uzattıkça o işin içerisinde kalıyorsun ve yaratıcılığın yani devamlılık yaratıcılığın bir süre sonra sekteye uğruyor. O yüzden çok güzel bir laf var ya diyorlar ki yeni şeyler söylemek lazım. Artık yeni şeyler söylemek lazım.
Peki o zaman daha fazla.
Efendim bugün sizi kuyumcuda gördük. Kendinize bir hediye mi bakıyordunuz diye merak ettik.
Arkadaşım oğlum o da. Ne zaman gelseniz ben oradayım bilmiyor musunuz? Çok samimi arkadaşım olduğu için. Bütün esnaf arkadaşım olduğu için Bebek'te biliyorsunuz. Tek tek her yere uğruyorum ama en çok tabii Cihat benim hani çok e, iyi arkadaşımdır. Geldiğimde mutlaka oraya uğrarım, orada oturuyorum. Orada görüyorsunuz.
Yaz da geldi bir tatil planı olacak mı peki programdan ziyade?
Hiç bilmiyorum. Şu anda gerçekten bir plan yapmadım. Yarışmanın çekimlerini bitirdikten sonra bir 10 gün muhtemelen bir, bir kafamı dinlemeye bir yerlere gideceğim. Ondan sonrasına bakacağız.
Peki Oktay Bey biz sizi sürekli yalnız görüyoruz. Bunu da sevenleriniz aslında çok merak ediyor. Hani hayatınızda bir hanımefendi var mı yok mu?
Hadi buyurun.
Sizi sürekli tek görüyoruz. Bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz?
Çocuklar gerçekten işler çok yoğun.
Hı hı.
Gerçekten projeler çok yoğun. Yapacağımız işlerle karşınızda karşınızda olmaya devam edeceğiz.
Peki gerçekten vakit bulamadığınız için mi?
Hepinizi çok öpüyorum.
Peki o zaman çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.
Hadi iyi akşamlar.
Sağ olun.